Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte şey bu oyunu oynayacağız. Adını bilmiyorum. Şimdi başlayalım. Evet çocuklar. Ay arkadaşlar. İlk bu çıkıyor. Şimdilik um, buraya girelim. Evet arkadaşlar, şimdilik um, şu kızı mesela bir, um, bir şey yapalım. Ne yapsak? Evet arkadaşlar, um, size bir şey göstereyim. Dur bir dakika. Um, burada ne vardı? Dur. Şuna bir basalım. Şurada şey vardı. Yok. Ah be. Ah, ben onu yaptım. Neyse arkadaşlar. Ee, şimdi biz bu kızı yapacaktık. Hmm, şimdi ilk önce saç şeyini ne yapalım? Böyleymiş. Ne yapsak? Kıvırcık yapalım. Arkasını da ay arkasını da kıvırcık yapalım. Hmm, önü ne olsa, bu mu olsa? Aynen, önü böyle olsun arkadaşlar. Arkası da arkadaşlar ne olsa şey. Burada kıvırcık var mı? Yok galiba. Öf, yokmuş. O zaman ne yapalım? Şunu yapalım. Tamam, bu güzel oldu. Şimdi renklerini hangi renk yapsak, pembe yapalım. Sonra altını da mor yapalım. Ay. Tamam. Bu ne? Ha, bu şey değil mi? Bunu yapalım. Yapalım arkadaşlar. Şimdi yüzü, ay, gözlerini yapalım. Gözlerini hangi renk yapsak? Ee, gözleri bunlar olmaz, korkutucu birazcık. Birazcık. Ee, bunlar da komik ya. Ee, gözleri hangi hangisi olsa ya, hepsi hepsi çok güzel. <laughs> Çok komik oldu. Oldu. Ee, bu renk yapalım gözlerini. Ay bunu yapalım işte. Kafam karıştı bir anda. Bunun ağzı ne kadar da küçücük arkadaşlar. <laughs> Kaşları komik oldu. Da, da, da.
Evet arkadaşlar, bu bunu yaptık. Hmm, göz rengi yoksa kalp olsun. Rengi tabii ki de e, kapalı mor olsun. Şu mor yok. Şu mor. Tamam, bu mor uygun oldu. Güzel oldu. Gözlük olarak bunu yapmayalım. Bunu yapalım arkadaşlar. Hmm, ay ah. Ağzını yapmayı unutmuşuz. Ağzıdan ne olsa. Arkadaşlar ağzı ne olsa bakalım. Hem arkadaşlar siz de e, şey abone olmayı unutmayın. Like olmayı da unutmayın. Bu da, da <laughs> çok komik oldu. Do onu da bunda da kusuyormuş ha. Sakız. Bu da ekmek. Bu da gülüyor. <gasps> Çok komik gülüyor. Bunu yapalım derken hmm, bunu yapalım. <laughs> Şaka, şaka, şaka tabii ki de. Bu oldu mu? Ağzı çok komik oldu. Ağzı kapanmış bunun. Aa, ağzı oynayan şeyler varmış. Böyle konuşsun. <laughs> Değil mi ya? Böyle böyle. Tövbe tövbe. Ağzı. Tam böyle olsun. Ağzını bir türlü seçemedik arkadaşlar. Hmm. Tam böyle olsun ağzı. Bunda neymiş? Hmm. Ay, ay bu olsun bu. Bir anda baktım çok güzel oldu. Ay gözlü açmışım. Beyaz gibi ama değil. Ay şarkıda bir saati şey yapıp durdu ya, dilime takıldı resmen. Hangisi yapsak? Böyle olsun. Ya hiç de güzel olmadı. Sesim değişti ya. Hı? Tamam, bu güzel oldu. Sonra kolunu yapalım. Kolu böyle mi olsa, böyle mi olsa, böyle olsun kolu. Hmm, altı da nasıl olsa, altı böyle olsun. Eteği de böyle mi olsa, böyle mi olsa?
Bu sefer bence altısına altısına ne yap, ne hangisini yap hangisini yapsak? Hmm, şu olur mu? Oo, bu bayağı bir uzun oldu. Aa, bu güzel oldu aslında. Güzel oldu. Evet, beğendim. Güzel yaptım. Ay, güzel oldu. Beğendim yani. Ee, bu da ne olsa bu olsun. Şimdi renklerini değiştireceğim tabii ki de. Ay, şu mavi olmasın. Hmm, bu olsun. Ee, evet arkadaşlar, bunun rengi ne olsa. Ay, yanlışlıkla ona girdim. Hmm, renklerini değiştirelim. Hemencik. Şarkı dilime takıldı bir anda. Evet arkadaşlar, bunların renk, ay, rengin, rengini böyle yaptık. Şimdilik ne? Bunun rengi bu mor renginde olsun. Diğeri de açık pembe olsun. Evet arkadaşlar, şimdi yapalım. Pembe be beyaz olsun, tamam. Hmm, ayakkabısı hmm, güzelmiş. Bunu beğenmedim. Oo, bu bu hiç yakışmadı. Dur ya, bu bir de şu şu güzel oldu. Bence bunu yapalım. Bu da mor olsun. Diğeri de pembe olsun. Olsun arkadaşlar. Şapka olarak hmm, ne yapsak? Ay, <laughs> bunu yanlışlıkla yaptım arkadaşlar ya. Güzel oldu mu yoksa bu mu? Güzel oldu galiba. Evet, bu güzel oldu gibi. Ama dur dur. Şunu da deneyelim. Yok, bu fazla güzel olmadı ya.
Evet arkadaşlar, ben bunu beğendim. Bunu <clears throat> bunu hemencik böyle yapalım. Diğerini de mor yapalım. Değiştireceğim. Güzel olmadı. Yani güzel oldu da benim başka bir şey yapasım var. Çok büyük oldu. Hangisini yapsam? Aa, bu güzel oldu. Bu bence beyaz olsun.